Öncelikle sevgili Alevi derneklerimizin Başkan Ercan abi ve bizi kurumları bize açtığı için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız sevgili canlar, dostlar. Ben Almanya'da açlık grevinde olan 3, 4 arkadaşımızın niçin açlık grevinde olduğunu size izah etmeye çalışacağım. Almanya hapishanesinde Grup Yorum elemanı İhsan Civelek, gazeteci Özgün Emre, Serkan Küpeli, 16-17 aydır şu anda Almanya hapishanesinde tutsaklar. Bunları tutuksuz yargılamak için Berlin Adalet Bakanı önünde bedeni açlığa veren Eda Deniz Haydaroğlu, Ilgın Güler, Sevil Sevimli, Eda Açıkgöz açlık grevindeler. Eda Deniz Haydaroğlu açlık grevinin 254. gününde, tutsak devrimcilerin tutuksuz yargılamak için direniyorlar. Biz de dünyanın birçok yerlerinde destek açlık grevinde bulunduk. Ben de 15 günlük açlık grevin, destek açlık grevini yapmıştım. Dün akşam sonlandırdım. Bugün bu heyecanı sizinle paylaşıyoruz. İyi ki varsınız. Fazla, daha doğrusu bir şey daha diyeyim. Bu açlık grevinin niçin olduğunu belirteyim. Almanya emperyalizmin 129 AB yasaları tabi tutarak bu devrim tutsakları yargılamak istiyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Bu yasa Nazi Hitler döneminde kalan bir faşist yasadır. Aynı zamanda bunu da protesto ediyoruz. Bunu herkes tanıması lazım. Almanya'nın demokrasilik oyununu böylece herkes bilmelidir. Buna da sessiz kalmayacağız. Kahrolsun Alman emperyalizm, yaşasın açlık grevi direnişimiz. Herkese teşekkür ederim.